Yahya aleyhisselam. Yahya aleyhisselam, Hazreti Meryem'le teyze çocuklarıdır. Tevrat'ı küçük yaştan itibaren öğrenmiş, kendisine rüşt, olgunluk çağında peygamberlik verilmiştir. Zekeriya aleyhisselama Hazreti Yahya'nın ihsan edilmesi, Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatılır. Orada Beyt-i Makdis'te Zekeriya Rabbine dua etti. Bana tarafından hayırlı bir nesil bağışla. Şüphesiz sen duayı hakkıyla işitensin dedi. Ali İmran 38. Rabbim dedi. Muhakkak ki ben o hale geldim ki, kemiklerim zayıfladı, saçım başım ağardı ve ben Rabbim sana ettiğim dua sayesinde hiç bedbaht olmadım. Meryem 4. Doğrusu ben arkamdan iş başına geçecek olan yakınlarımdan endişe ediyorum. Karım da kısırdır. Tarafından bana bir veli, bir oğul ver. Meryem 5. Ki o bana varis olsun. Yakup hanedanına da varis olsun. Rabbim onu rızana layık kıl. Meryem 6. Zekeriya aleyhisselamın canu gönülden yaptığı bu samimi dua, indi ilahide makbul oldu. Zekeriya mabette durmuş namaz kılarken, melekler ona şöyle nida ettiler. Allah sana kendisi tarafından gelen bir kelimeyi tasdik edici, efendi, iffetli ve salihlerden bir peygamber olarak Yahya'yı müjdeler. Ali İmran 39. Müfessirlerin beyanına göre ayetteki kelime ile kastedilen Hazreti İsa'dır. Ali İmran suresinin 45. ayeti kerimesi de bunu açıkça ifade etmektedir. Diğer bir ayeti kerime ise şöyledir. Allah buyurdu ki, Ey Zekeriya! Biz sana bir oğul müjdeleriz ki, onun adı Yahya'dır. Daha önce ona kimseyi adaş yapmadık. Meryem 7. Ayette, daha önce ona kimseyi adaş yapmadık buyurulması, Hazreti Yahya'yı tekrim içindir. Zira Yahya ismi ilk olarak ona verilmiş, üstelik bizzat Cenab-ı Hak tarafından lütfedilmiştir. Bu aynı zamanda Yahya aleyhisselamın sahip olduğu diğer müstesna faziletleri de ihtiva etmektedir.
Yahya, yaşayan, diri manasınadır. İki ihtiyardan bir evlat bahşedilmesi adeta ölüden diri yaratmak gibidir. Ayet-i kerimelerde buyrulur. Zekeriya, ey Rabbim, bana ihtiyarlık gelip çattığına, üstelik karım da kısır olduğuna göre benim nasıl oğlum olabilir, dedi. Allah şöyle buyurdu, İşte böyledir. Allah dilediğini yapar. Ali İmran 40. Allah öyledir dedi. Rabbin o bana kolaydır. Daha önce sen hiçbir şey değilken seni de yaratmıştım buyurdu. Meryem 9. Zekeriya aleyhisselamın duasının kabul olmasının alameti, 3 gün insanlarla işaretten başka şekilde konuşmaması ve Rabbini zikretmesi oldu. Zekeriya, Rabbim, oğlum olacağına dair bana bir alamet göster dedi. Allah buyurdu ki, senin için alamet, insanlara 3 gün işaretten başka söz söylememendir. Ayrıca Rabbini çok zikret. Sabah akşam tesbih et. Ali İmran 41. Zekeriya aleyhisselam 3 gün insanlarla hiç konuşmadı. Kavmine tebligatını toprağa yazarak işaretlerle bildirdi. Bunun üzerine Zekeriya mabetten kavminin karşısına çıkarak onlara, sabah akşam tesbihte bulunun diye işaret verdi. Meryem 11. Cenab-ı Hak buyurur: Biz de onun duasını kabul ettik ve ona Yahya'yı verdik. Zevcesini de kendisi için çocuk doğurmaya elverişli kıldık. Onlar, bütün bu peygamberler, hayır işlerinde koşuşurlar. Umarak ve korkarak bize yalvarırlardı. Onlar bize karşı derin bir saygı içindeydiler. El-Enbiya 90. Allah Teala Yahya aleyhisselama rüşt çağındayken Tevrat'a sarılmasını emretti. Ey Yahya! Kitaba, Tevrat'a var gücünle sarıl dedik. Ve henüz sabi iken ona ilim ve hikmet verdik. Meryem 12. Tarafımızdan ona kalp yumuşaklığı ve temizlik de verdik. O çok sakınan bir kimseydi. Meryem 13. Ana babasına çok iyi davranırdı. O isyankar bir zorba değildi. Meryem 14. Hazreti Yahya'ya peygamberlik verildi. Ancak İsa aleyhisselama peygamberlik ve İncil gelene kadar Musa aleyhisselamın şeriatına tabi oldu.
Musa aleyhisselamın şeriatı ile amel eden peygamberlerin sonuncusudur. Babası Zekeriya aleyhisselam gibi şehit oldu. Musa aleyhisselamın getirdiği şeriate göre kardeş karısıyla evlenmek yasaktı. Bunun cezası da kısırlaştırılmaktı. Tevrat'ta yabancılarla zina etmenin cezası ölümken, evlenilmesi yasak olan kişiler arasındaki zinanın cezası ise daha farklıydı. Nitekim Hazreti Yahya'nın şehit edilmesine de sebep olan bu mevzuyla ilgili olarak şöyle bir hadise nakledilir. Hazreti Yahya'nın peygamberliği sırasında Kral 1. Herod, Herodes, kardeşinin karısıyla zina eder. Bunun üzerine Hazreti Yahya, bunun ilahi kanunlara aykırı olduğunu söyleyince kral tarafından zindana atılır. Daha sonra kralın doğum günü şenliğine zina ettiği kadın kızıyla birlikte katılır. Bu kız yapmış olduğu gösterilerle kralı adeta büyüler ve mest eder. Kral o gün kız ne dilerse onu yerine getireceğine söz verir. Annesi tarafından kandırılan kız, Hazreti Yahya'nın başını ister. Bu istek karşısında kral çok üzülür ancak verdiği sözü hatırlar ve Hazreti Yahya başı kesilerek şehit edilir. Bir rivayette Yahya aleyhisselam başı defalarca kesildikten sonra bile zalim Herod'a "Bu kız sana caiz değildir" diye hitap etti. Ne gaflettir ki Yahya aleyhisselamın peygamberlik mucizelerini gördüğü halde bedbaht 1. Herod ona karşı çıkmış ve onu şehit etmiştir. Yahya aleyhisselamın mübarek bedeni muhtelif şehirlerdedir. Başı Şam'daki Umeyye Camii'nde gömülüdür. Herod'la evlenen kız ise daha sonra yerin dibine geçmiştir. Hz. İsa aleyhisselamın semaya çekilmesi de bu vakte rastlar. Çünkü o zaman Yahudiler peygamber öldürecek kadar azgınlaşmışlardı. Nitekim bu ve buna benzer pek çok aşırı cürümleri sebebiyle Cenab-ı Hak tarafından şöylece lanetlendiler. Sözlerinden dönmeleri, Allah'ın ayetlerini inkar etmeleri, haksız yere peygamberleri öldürmeleri ve kalplerimiz kılıflanmıştır demeleri sebebiyle onları lanetledik. Kendilerine türlü belalar verdik. Onların kalpleri kılıflı değildir. Tam aksine küfürleri sebebiyle Allah o kalpler üzerine mühür vurmuştur. Pek azı müstesna artık iman etmezler. En-Nisa 155.
Yahya aleyhisselam şehit edildiği zaman 30 küsür yaşındaydı. O ayeti kerimede de bildirildiği üzere, 3 tehlikeli günde Allah Teala'nın rahmetine nail olmuştur. Doğduğu gün, öleceği gün ve diri olarak kabirden kaldırılacağı gün ona selam olsun. Meryem 15. Beyzavi bu ayeti şöyle açıklar. İnsanlara musallat olan şeytan, ona hayatında zarar veremesin. Kabir azabından salim olsun. Hesap korkusu ve cehennem azabı görmesin.